Merhaba arkadaşlar. Bugün sadece 2 tane limondan bir sürahi limonata yapacağız. Hem çok basit hem çok pratik ve besleyici. Öncelikle limonumun sadece dış kabuğunu, yani şu kısmını, beyaz kısmına fazla gelmeden arkadaşlar rendeliyorum. Mis gibi de koktu. Tabii güzelce yıkadım limonlarımı. Bakın sadece sarı kısmını alıyorum. Sarı dokusunu alıyorum. Şöyle. Her yerini tamamen rendeleyeceğim. Ve bir dahaki aşamaya geçeceğiz. Böylece bakın limon kabuğumun rendesi oluştu. Tabii ki limonları da kullanacağım. Şu baş kısımlarını kesiyorum. Ay, bunları da niye burada tutuyorsam. Çünkü limonların kendisini de kullanacağım. Tamamen rastgele parçalara ayırabilirsiniz. Çekirdekleri içinde kalabilir. Hiç önemli değil. Çünkü zaten ezeceğiz onları. Aslında limonata yaz kış içilebilir. Çok ferahlatıcı. Şifa deposu. Çok güzel. Bunlar yaz limonu olduğu için kararmalar var tabii ama çürük değil. Bu şekilde limonlarımızı koyduk. Limon tuzum var arkadaşlar. Aslında tabii ki ihtiyaç yok gibi gelebilir fakat renginin daha berrak olması, daha net çıkabilmesi için şöyle minicik bir kaşık, yani yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekledim. Şeker oranını tamamen kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar, hatta eklemeyebilirsiniz. Fakat biz birazcık şekerli seviyoruz. Bu yüzden de bir çay bardağı, estağfurullah, bir su bardağı şeker kullandım. Şimdi bu şekilde elimde iyice şekerle tamamen karışana kadar, limonların suyu çıkana kadar rengini tamamen vermesi, kokusunu tamamen vermesi için bu şekilde ezerek Ve kabukları da içinde bekleyecek. Bazı arkadaşlarımız bu beyaz kısımlarından acısı çıkar mı diye düşünebilir. Limonatada o hafif acımtırak tat bile, yani ekşiyle böyle o dil burkan tat bile gerçekten çok lezzetli oluyor. Kabuklarını ben hep içinde bekletiyorum. Bakın hemen hemen ilk aşamada bile rengini çok harika verdi, görüyorsunuz. Fakat bu şekilde ağzı kapalı olarak kapatayım hemen. Şu şekilde ağzı kapalı olarak arkadaşlar buzdolabında bir gün boyunca bekleteceğim. Limonlarımız bir gün boyunca buzdolabında bekledi. Ağzı kapalı bir şekilde. Benim ılık suyum var. Çok kaynar da değil, yani sıcak da değil, soğuk da değil. Ilık bir su. Kıvamını ayarlayana kadar koyuyorum. Tadını, kıvamını. Bu kıvam yeterli. Daha hala rengini zaten bırakacak. Bu şekilde yine ağzını kapatıyorum ve 2-3 saat daha dinlenmeye bırakıyorum. İyice demlendi limonatamız. Biraz ince bir süzgeç kullanacağım. Daha berrak bir meyve suyu istiyorum. Dökmeden. Maşallah hiç de dökmedim. Tencerelerde hep meyve suyu olduğu için şu anda borcamlarda. Bu şekilde süzülsün. Tadına, kıvamına bakacağım arkadaşlar. Biraz sulandırabilirim. Fakat benim için güzel tadı, dokusu, kokusu güzel. Sürahime koyacağım. Döktüklerimi de sonra ayarlayacağım. Bu şekilde buzluğa koyacağım. Dediğim gibi siz eklemeler yapabilirsiniz. Ben rengini görün istedim tam olarak. Gerçekten harika bir tam limon sarısı oldu. Aynı zamanda o şekerle ezdiğimiz aşamada limonları ve kabuklarını Bir parça yeşil nane atarak ezebilirsiniz. Orada nane aroması harika çıkıyor. Fakat ben çok o nane aromasını istemiyorum. Yani biz çok sevmiyoruz. Bu yüzden de sadece servis aşamasında bardaklara koyarak o aromayı vereceğim. Çünkü ezildiğinde nanenin o baskın tadı limonatayı bastırabiliyor. Ben böyle saf limonata tadını seviyorum. Ama siz isterseniz şekerini arttırırsınız, suyunu arttırırsınız, nane eklersiniz. İstediğiniz şekilde bu teknikle çok pratik, aslında pişirmeden çok kolay bir şekilde limonatanızı yaparsınız. Şöyle bardağımı alayım. Tabii ki bunu buzdolabında harika bir şekilde soğutacağım. Buzlu ikram edeceğim. Dediğim gibi nane yaprakları ekleyebilirsiniz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yani 2-3 tane limondan bir sürahi çok güzel limonata elde edebilirsiniz. Çok keyifli. Aynı zamanda çocuklarımız için çok besleyici. Onlara hazır meyve suyu almak yerine hazır ürünleri, daha doğrusu içinde ne olduğunu bilmediğimiz ürünleri almak yerine bu şekilde bir iki tane portakal kabuğuyla aynı sistemle, limon kabuğuyla, hatta mandalina kabuğu ve içiyle, turunçla aynı şekilde meyve suları yapabilirsiniz. Ben şu anda limonata yaptım ama kış dönemi turunçla özellikle, biliyorsunuz Nazilli'de turunç çok fazla ve gerçekten turunç cenneti. Aynı şekilde kabukları önce rendeleyip, meyveleri doğrayıp, şekerle bir miktar limon tuzuyla iyice ezip aynı sistemle turunç suyu yapıyorum. Kış boyu hem kış çayı gibi oluyor hem bir meyve suyu oluyor. Çocuklarımıza bunları içirmemiz lazım. Bizim bağışıklık sistemimiz için de özellikle bu hastalıkların kol gezdiği dönemde bizim bağışıklık sistemimiz için de çok önemli. Hazır aldıklarımız hiçbir şekilde bize katkı sağladığına inanmıyorum. Hatta zarar verdiğine inanıyorum. Bakın bu sarı rengi ben elde ettim. Tamamen limonla elde ettim. Fakat inanın o hazır piyasada satılanların hepsi gıda boyası ve gıda boyası, fakat içinde ne var? Yani hangi gıda boyası acaba, neyle yapılıyor? Onu bile hiçbirimiz bilmiyoruz. Bilmediğimiz ürünleri kullanmaya bence hiç gerek yok. 2 tane limoncukla, 2 tane portakalla siz de bir sürahi meyve suyu yaparsınız ve zaten bir ailede işte nedir? 1 litreden 5 su bardağı zaten çıkar. Bir aileye yeterli miktarda meyve suyunuz olur.
Lütfen arkadaşlar kendi meyve sularımızı, kendi limonatalarımızı, portakal sularımızı kendimiz yapabiliriz. Dediğim gibi şeker kullanmayan arkadaşlar hiç şeker koymayabilir. Çok da lezzetli oluyor. Gerçek o limon tadını ya da portakal tadını, aromasını alabiliyor. Biz evimizde kendimiz yapıyoruz. Ben çok uzun yıllardır çocuklarıma hep kendim yapıyorum zaten. Hazır gıdalardan da meyve suları vesaire asitli içecekler zaten ben hiç tüketmeyen biriyim. Yani hiç içmiyorum. Hem kilo almamak adına hem sağlık adına. Bu yüzden de bizim aile bireylerimizde hiç kimse, bakın ben ve çocuklarım dahil hasta olmayız hiçbir kış. Yani ben grip olduğumu hatırlamıyorum. Çok nadirdir. Çok aşırı yorgun ve üşütmemişsem çok nadirdir. Çocuklarım kolay kolay asla hasta olmaz, grip olmaz, hiçbir enfeksiyon geçirmezler. Çünkü biz evimize hazır gıdalar almamaya çalışıyoruz, almıyoruz da. Tamamen kendim yapıyorum. Tabii ki çocuklarımız bunları istiyor. Özellikle böyle küçük bebeklik evrelerinde. Tabii şimdi benimkiler çok büyüdü. Ama onlar da istiyor. Hani dolapta meyve suyun var mı anne diyorlar. İnanın ne olsa, neyin kabuğuyla, neyin meyvesiyle yaparsanız yapın, her şekilde çocuklarınız mutlu olacak. Böylece hazıra yönelmeyecek. Çok pratik gördünüz. Belki yarım saat 45 dakikamı almadı bu işlem. Ama meyve suyum oldu, limonatam oldu. Çok da güzel oldu. Umarım beğendiniz dostlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.